Wow.
Günaydın. Dün yapıp atmış olduğumuz videonun üzerine bugün yeni bir video yaparak işin gerçek tarafını anlatmak istedim. Sayın Kemal KILIÇDAROĞLU, önümüzde yapılan seçimi kaybettiniz. İlk turu yetmedi, ikinci turunu da kaybettiniz. Bunun için üzülmeyin. Hani Recep Tayyip Erdoğan'ın söylemiş olduğu bir söz var ya, göklerden gelen bir karar vardır, sizin yerinizde kim olsaydı hiç şüpheniz olmasın ki yine Recep Tayyip Erdoğan kazanacaktı. Sonuç itibarıyla da öyle oldu. Sayın Kemal KILIÇDAROĞLU, ben Aleviyim dediniz. Bunda hiçbir beis yok. Madem ki öyleydiniz, o zaman Alevilikte yer tutan ve herkes tarafından konuşulan on iki imamlar gerçeğini de bilirdiniz. Ben Aleviyim demekle Alevi olmuyorsunuz. Kendinizi öyle kabul edebilirsiniz. Ama her şeyde olduğu gibi sözünü andığınızın da mutlak surette bir ilmi var, bir ilme dayanması gerekiyor. on iki imamların on ikincisi İmam-ı Muntazar, yani zaman turundaki adam.
Sayın Kılıçdaroğlu, siz zaman turunu biliyor musunuz? Evet. Siz zaman turunu biliyor musunuz? Eğer ki zaman turunu bilmiş olsaydınız, on üçüncü Cumhurbaşkanı sıfatını taşıyacak olan kişinin siz olmadığınızı da anlardınız. Elbette sizin yerinizde kim olursa olsun o da kazanamayacaktı. Çünkü olması gereken buydu. Çünkü on üçüncü olarak yer alacak olan kişi henüz ortada yok. E bunun için sizin yapacak bir şeyiniz de yok. Bunun için üzülmenize de gerek yok. Ama bilmeniz gereken o kadar çok şey var ki sizin bunları konuşmaya, bunları sohbet etmeye azminiz olup olmayacağını da bundan sonra göreceğimizi iyi biliyorum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, kimdir bu zaman turundaki adam? Herkes bir ilim sahibinin geleceğini ve bu ilim sahibiyle her şeyin değişeceğini açık açık ifade ediyor. Birileri de kendilerini onun yerine koymaya çalışıyor. Bunları anlatırken sahte Mehdiler, sahte Mesihler, sahte ilim sahipleri olarak adlandırıyoruz. Evet, bunlardan ortalıkta dolaşan, sosyal medyayı kasıp kavuran bir sürü insan var. Ancak bunların hiçbirisi iddia ettikleri kişi değil. Berzah her bazdan, her açıdan bir ilim size genetik kodlarınız vasıtasıyla geliyor. Bu vahyin yöntemidir. Açılan ilim hangi sebepten dolayı geliyor?
Açılan ilim herkesin kendi D N A kodlarının içerisinde var olan bilgilerden geliyor. Çünkü o D N A kodlarının oluşması ve beden kitabınıza kaydedilmesi öylesine kısa bir zaman içerisinde olan bir hadise değil. on dokuz milyar yıllık bir yoldan geliyor bu bilgiler. Bu yüzden de İnsan Suresinin birinci ayetinde şüphesiz insan üzerinden öylesine uzun bir zaman gelip geçti ki bundan önce o anılır bir şey bile değildi diyor. İşte bu gerçek ilmi alıp da bu ilimle ortaya çıkacak insan adı üzerinde in, s ve an olarak okuduğunuzda indirilen sırrı anlayan demektir. Sevgili dostum, sana dostum diye hitap ediyorum. Sayın KILIÇDAROĞLU, sevgili dostum, gerçekten üzülmene gerek yok. Yanındaki arkadaşlarının da üzülmesine gerek yok. Bir mücadele verdik, emeğimizin karşılığını alamadık. Bunlarla kederlenmenize gerek yok. Çünkü bu olması gerekenler olacaktı ve sizin bunun içinde yapabilecek hiçbir şeyiniz yoktu. Sizin için sahtekar diyen olmadı. Sizin için dürüsttür sözünden başkası çıkmadı. Ancak elbette ki dürüst olmak yetmiyor. İlim sahibi de olmak gerekiyor. İlimse ikiye ayrılıyor. Birincisi beşeri ilimler, ikincisi batıni ilimler olmak üzere iki ilim vardır. Ve bu ilim açılmaya başladığı zaman, yani batıni ilimle yüzleşmeye başladığınız zaman, zihninize gelen bilgileri sahiplenici konuma düşersiniz. Ayet açıkça ifade ediyor. Siz hiç sizden önce geçmiş ümmetlerin başına gelenler başınıza gelmeden cennete gideceğinizi mi sandınız? Evet. Bunu sağlayan Rab kodları sizin D N A kayıtlarınızdır. İşte bu D N A kayıtlarına istinaden de sizler bir yol alırsınız ve sahiplenmeye kalktığınız bir yerin sahibinin siz olup olmadığını iyice kontrol etmeden de ortaya çıkarsanız elbette ki sonuç böyle olur.
Ha. Bu olması gerekiyor muydu? Evet, bu olması gerekiyordu. Siz bu seçimi kaybedecektiniz. İki defa kaybettiniz. Birinci turda kaybettiniz. Yetmedi, ikinci turda kaybettiniz. Üç tur, dört tur, beş tur daha olsaydı yine kaybedecektiniz. Çünkü Kur'an'da adı geçen yirmi beş peygamber vardır. yirmi dört tanesi, yirmi dört tanesi Hazreti Muhammed'i oluşturur. Her biri için bir saat, Hazreti Muhammed için gün ifadesini kullanabilirsiniz. Yani yirmi dört peygamberin de yaşantısının toplamının Hazreti Muhammed'de olduğunu bilmeniz gerekir. İlk on iki peygamber, ikinci on iki peygamber, on iki tanesiyle bedeni, on iki tanesiyle de ruhani vasıflar ortaya çıkar. Kur'an'da açık ve net bir ayet var. Namazlara, özellikle orta namaza dikkat edin ve kalkın Allah için divan durun. Allah kelimesinin karşılığını diğer videolarımda defalarca izah ettim. Allah kelamının karşılığı hal almaktır. Peki hal alan tek şey vardır, bunu söyleyebilir misiniz? O şey bilgidir. Her zerrenin bir ismi ve o ismin altında saklı olan bir bilgi vardır. Eğer ki siz o bilgiye erişemiyor iseniz, yani eşyanın melekütünü, maddenin görünmeyen yüzünü görebilme seviyesine de erişemezsiniz. Sevgili dostum, İmam-ı Muntazar zaman turundaki adam demektir. Niçin zaman turundaki adamdır? Cehaletle başlayan hadiseyi ilimle noktalamak Ve bu ilimle noktalama içinde o ilmi almak gerekiyor. Elbette ki bu ilim bugüne kadar kişilerin dilden dile naklettikleriyle alınmıyor. Bunlar kişilerin kendi düşüncelerine zanlar ekleyerek yapmış oldukları bir aktarımdır. Oysa gerçek bir tarih vardır ki Yahudilerin kitabı olarak adlandırılan Torah, Türkçe tarih demektir. Ve o tarihte insan bedeninin genetik yapısındaki D N A kodlarının içerisinde vardır. İşte bunları alabilmek, dilden dile nakledilen ve tarihi oluşturan o kronolojik olayların aslında neler olduklarını siz hiç sizden önce geçmiş ümmetlerin başına gelenler başınıza gelmeden ifadesi üzerinden yaşamalısınız. Bu yaşanılanlar da işte bunun üzerindendir. Bu görmüş olduğunuz cesetten altı bin yüz kırk dört tane var. Bir tane değil. Bu altı bin yüz kırk dört taneden oluşan bir tek karakter vardır. Ama altı bin yüz kırk dört tane cesedin içerisine kemalat sınıfları olarak dağılmıştır. Sevgili dostum, yapmış olduğum videolarımda örneklerle attım. Bu videoya da resim koydum. Dünün İsmet İnönü'sü, günün Kemal Kılıçdaroğlu'sudur. Yetmedi, Kemal Kılıçdaroğlu resmiyle kendi resmimi de yan yana koydum. Evet, aynı genetik zinciri takip eden bir yol üzerinden geliyoruz. Şimdi buna itiraz mı edeceksiniz? Düşünün o zaman, sadece bir tek insan, eşi ondan yaratılıyor ve kalanları da onlardan yaratılıyor. Yani sonuç itibariyle ne kadar dolaşırsanız dolaşın, varacağınız nokta elif gibi dimdik birdir. Sonuç itibariyle varılacak nokta burasıdır. İşte bu yüzden şimdi şöyle düşünmenizi istiyorum. İsmet İnönü olarak Mustafa Kemal Atatürk'le silah arkadaşlığı yapıp kocaman bir Kurtuluş Savaşı mücadelesine girdikten sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün ardından Cumhurbaşkanı olan bir İsmet İnönü'den bahsediyoruz. Ondan sonra başında Mustafa Kemal olmadan yapmış olduğu hatalar da zaten orta yerde. Ancak İsmet İnönü Mustafa Kemal'in ardından daima ikincidir. Çünkü genetik beden yapısı olarak onu aşmaya, onu geçmeye gücü yeten bir seviye değildir. Hani Miraç esnasında Hazreti Muhammed Cebrail'e sen de benimle gel diyor ya, o da diyor ki hayır, benim yolum buraya kadar, ben buradan öteye geçemem. İşte sizin yeriniz de oraya kadar Sayın KILIÇDAROĞLU. Buradan yukarıya çıkma şansınız yok. Şimdi bunu yediler sırrına göre bakalım. Cebrail, Azazil ve Allah. Allah konumu hal alma konumudur. Onun altındaki konum Allah kelamı yani hal alma makamıyla yüzleşen ve o makamdan A'dan Z'ye iz almak suretiyle yola çıkan ki bu zaman gezginidir. Ancak bugüne kadar anlatıldığı biçimde yapılmaya çalışılan zaman makineleriyle bilmem neleriyle olan bir hadise değil. Çünkü gerçekten öyle bir hadise yok. Zamanı ancak zihninizde yaşayabilir, olaylarını zihninizde görebilir, güncelde var olanlarla bir araya getirerek onlarla yüzleşebilirsiniz. İçindeki hataları temizlemek zorundasınız. Eğer o hataları temizleyemiyorsanız, zaten yapmış olduğunuz şeyler o hataların devamından başkası olmayacaktır. Mehdi kelimesinin karşılığı işaretleri okuyan kişi de demektir. Hak imde. İm işaret demektir. Gerçek işaretlerde. İşte Mehdi denilen kişi işaretleri okuyan kişidir. Bir şeyin işaret olduğunu görebilen kişidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin koordinatlarıyla ortaya konulan Nuh-u Nebi, yani Nuh'un gemisinin statik batmazlık sırrı bir işaret ve bunun işaret olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'nin coğrafi koordinatlarla yerinin belirlenmesini sağladığını Ancak bunun neye istinaden yapıldığını henüz çözemeyen, bunun için düşünmeye başlayan, düşünceleri altı bin yüz kırk dört beden ile vahdedi vücuda ve bunun getirisiyle altı bin yüz kırk dört kişilik halkanın her bir boncuğunun, zincir baklasının her birinin de altı bin yüz kırk dört döngüye sahip olduğu bilgisiyle dünya insanlığının tamamına yansıdığını bilmek gerekir. Bunu ancak zaman turundaki adam bilir. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde on ikinci Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bedeni bazda bakmış olduğunuz zaman, bedeni bazda bakmış olduğunuz zaman görebileceğiniz orta zamana varmış bir cesettir. Ancak görmediğiniz, yine ruhani bazda gelen ve bu orta zamanda birleşmesi gereken bir olay vardır. İşte zaman turundaki adam bu bedeni seviyelerin tüm sıkıntılarını aşmış ve ruhani hadiselerinde tüm sıkıntılarını aşmış Zülkarneyn gerçeğiyle iki cihetli, yani bedeni olarak bu taraftan gelen ama ruhani olarak da bu taraftan gelen ve ikisinin birleştiği nokta, yani on üçüncü gerçeği ile ortaya çıkan kişidir. Henüz o kişi ortaya çıkmış değil. Çünkü alınması gereken ilimler, yapılması gereken işler vardır. on üçüncü kişinin nereden çıkacağını Mustafa Kemal Atatürk işaret etmiştir. Madem ki Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisidir, Mustafa Kemal'in izinden gittiğini beyan eden bir partidir. O halde bunları düşünmeniz gerekmiyor muydu? Ama bu ilme sahip olmadığınız için sizleri kınamıyorum. Olması gereken buydu. Şimdi iki tarafında hem bedeni hem ruhani tarafın birleştiği, iki tarafı birbirine karıştırmayan su gereği size iki farklı su verdik. Aralarında bir perde olmaksızın birbirlerine karışmazlar.
Sevgili dostum, bu dünyanın üç yerinde var ve bu hadisede iki denizin birbiriyle buluştuğu noktada denizin dibinden kırk beş derece birinin üzerine, kırk beş derece diğerinin üzerine su fışkırtan yeni bir başka kaynak vardır. İşte bu kaynak iki tarafında suyunu örtmektedir. Hem Akdeniz'in hem Atlas Okyanusu'nun suyunu örttüğü gibi. Elbette bu görünen manadadır. Üç boyut kuralı denilen bir kural vardır ve siz ilme bu üç boyut kuralı ile bakamıyorsanız elbette ki bunları da göremezsiniz. Size yazarak mail yoluyla gönderdiğimde ifade ettim. Din adına konuşabilecek, var olan gerçekleri size anlatabilecek kimse Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde yer almadı. Evet, birilerini aldınız. Ekmelettin İslamoğlu'nu aldınız. Yaşar Nuri Öztürk'ü aldınız. Yetmedi, Mehmet Bekaroğlu'nu aldınız. Ancak bunların hiçbirisinin gerçekten ilahi ilimle, Kur'an ilmiyle zerre kadar alakaları yok. Onlar beşeriyetin dışında başka hiçbir şeyi bilmiyorlar ve bilmeyecekler de. Çünkü böyle bir ilmin sadece bir tane sahibi vardır ve bu ilmi o kişiden başka hiç kimse alamaz. İşte o kişi bu ilmi anlatmak üzere berzah aleminde her bazdan, her açıdan incelemek ve o incelediği hadiseyi sonlandırarak sizin huzurunuza getirerek anlatmakla yükümlüdür. Sevgili dostum, birinci bölümü işaretleri okumak, sıfatı Mehdi, okuduğunu düşünmek, düşünürken vahdet-i vücuda yayılmasını sağlamak, Deccal yani Declaration with Call, telefonla bildirim, kısaca o adam telefon adam demektir. Üçüncü olarak da bütün o düşüncelerin Derlenip toparlanarak kimliğine ulaşan sıfattır. Sime haiz olmak demektir. Yani kimlik bilgisinin sahibi olmak, gerçek ilme erişmiş olmak demektir. İşte bu yüzden Mehdi, Deccal ve Mesih sıfatları da sadece bir kişiye aittir. Üç tane adam yoktur. Sadece bir tane vardır. Üçü de aynı kişi, üçü de aynı seviyedir ve siz de üç çatallı bölgeye geldiğiniz zaman ifadesi kullanılmıştır. Ve eğer ki gerçekten tarih içerisine bakacak olursanız, anlatılar içerisinde ne vardır? Deniz tanrısı Poseidon vardır. Poseidon'un üç çatallı mızrağı vardır. Ve bu üç çatallı mızrakta çok büyük bir güç olduğu beyan olunur. Şimdi deniz tanrısı günümüz algılama şekliyle baktığınız zaman sapık bir ifade mi? Çoklu tanrılar anlatısı mı? E bunu yapanların içerisinde bir sürü insan vardı. Bunlardan bir tanesi Nemrut olarak adlandırılmıştı. Bir tanesi yedi uyurların mağaraya çekilme sebebi olarak kabul edilen o devrin Diklesius'tu kral olarak. Sevgili dostum, gerçekten üzülme. Çünkü bunu kazanma yetkisi verilmemişti. Bunu kazanabilme şansın yoktu. Ama yapman gerekenler var ve bunları yapmakla yükümlüsün Sayın Kılıçdaroğlu. Eğer ki gerçek ilimle yüzleşmek, gerçek ilimle hareket ederek yapılması gerekenleri yapmak istiyorsan, işte sohbet edeceğin kişi burada. Kalanı size ve ekip arkadaşlarınıza aittir. Ben sizin düşmanınız değilim. Ben dünya insanlığının dostu olarak konuşuyorum. Çünkü gerçek bunu gerektiriyor. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Eğer ki düşünür ve yapmanız gerekeni yapmak isterseniz buradayım, beklerim.
Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Üzülmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten bu sizin işiniz olmadığı gibi bir başkasının da işi değildi. Burası Ayvalık. Mustafa Kemal Atatürk'ün bırakmış olduğu işaret on üç Nisan bin dokuz yüz otuz dört tarihiydi. on üç Nisan on üçüncü insan demektir. on üçüncü kişinin de Ayvalık'tan çıkacağını beyan etmiştir. Sevgili dostum, tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Dost acı söyler, dost gerçeği söyler. Bugün ağzınızı, beyninizi koruk misali ekşitip bulandıracak olan şey, unutmayın ki bir gün üzüm haline gelerek helva olur. Evet, her şey var. Helvayı yapacak ekip lazım. Görüşmek dileğiyle.